Şu görüntüye bakın. Vay. Dağ evinde beni bunlar karşılıyorlar. Her zaman üstüne basarak söylüyorum. İnsan tabiatın bir parçasıdır ve ona aittir. Bakın o kadar özel, o kadar güzel bir yerdeyim ki bana Aşık Veysel'in o güzel yüreğiyle dokunarak insana dokunan dörtlüklerini hatırlattı. Kara Toprak şiirinde aynen şöyle diyordu. Karnın yardım kazmayınan belinen, yüzün yırttım tırnağınan elinen. Yine beni karşıladı gülünen, benim sadık yarım kara topraktır. Burayı bahçe olsun diye ben bellemiştim. Toprağı havalandırmıştım. Havalandırdıktan sonra içerisine bir takım şeyler koyarak bir sonraki yıl mahsul beklemiştim ondan. 2 sene boş verince bakın yine toprak benim sayemde havalandığı için, insan sayesinde havalandığı için beni sümbüllerle, sarı papatyalarla, değişik değişik bir sürü bitkilerle, hatta bakın o zaman ektiğim tohumlardan çıkan bir takım bitkilerle karşıladı yine burası. Dokunmak lazım ona, ellemek lazım. İnsan elledikçe de bakın tabiat güzelleşiyor. İnsana güzellik veren de tabiat, tabiatı güzelleştiren de insan, onun bir parçası olarak. Vay be. Ne kadar güzel. Az evvel aşağıda gelirken domuzlar eşelemişlerdi ortalığı. Domuz bahçeme zarar veriyor, bağıma zarar veriyor diyor, onu öldürmek olabilir. Ona başka türlü tedbirler de alınabilir. Ama bakın ormanda domuz kimsenin bağına bahçesine zarar vermiyor, oraları eşeliyor. Toprağın o da havalanmasını sağlıyor. Onun eşelediği yerleri bir sene sonra gelin, 2 sene sonra gelin, bakın neler çıkacak altından. O iğne telli yapraklar yere döküldüğü zaman ağacın nefes almasını, bir takım güzel suyu, havayı, nefes almasını engelliyor daha doğrusu diyelim. Ama o havalandırıyor ve toprağın zenginleşmesini sağlıyor. Canlıların sayısını arttırıyor, orada üremelerini sağlıyor. Domuz dışkısıyla ve yaptığı toprağın içerisinde aradığı kurdu yiyecek için bulmaya çalışırken.
Dokunmayı özlemişim. Yaşadığım o zor ve serüven dolu zevkli günleri özlemişim. Kokusu bile bana yaşadıklarımı yeniden hissetmemi sağlıyor. Oh, burası bir okul gibiydi benim için. Bu evi yaparken o kadar çok şeyi deneyimleme ve öğrenme fırsatım oldu ki bütün bunlar hiçbir kitapta öğrenemeyeceğim şeylerdi. Kırsalda yaşayan her bir ailenin bu deneyime, hatta daha çok fazlasına ve neleri yitirdiğimizi de öğretti bana. Ocağı olan her ailenin ağaçla ve ateşle ayrı bir bağı vardır. Onu bulup taşımak, parlayarak yanacak hale getirmek işin başlangıcı. Ama en zevklisi ateşi ilk başlatma hali. Çünkü onda bir sürü hayal besleniyor. Isınacağız, ışık bulacağız, temizleneceğiz, aşımız pişecek, etrafında hikayeler anlatıp dinleyeceğiz. Ve daha birçok şeyi onunla birlikte yaşayacağız. Gün ışığından mümkün olduğu kadar faydalanıyorum. Geceyi geçirebileceğim kadar odunu da bir araya getirmem gerekiyor. Ateş ve onun bileşenleriyle olan bir ilişki bedensel, zihinsel ve ruhsal sağlık açısından önemlidir. Mangal yakmak haricinde en son ne zaman gerçek bir odun ateşi için uğraştım diye kendinize bir sorun lütfen.